Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız e, olumsuz kötü rüya, gördüğünüz kötü rüyaları ortadan kaldırmak için, bilinçaltınızı temizlemek için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayla aklınızdaki olumsuzluklar tamamen kalkacaktır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Farklı, daha ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki birisi delirtme büyüsü yapmışsa, bunu düşünüyorsanız bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, dediklerimi yapın. Eğer ki dediklerimden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Size ayrıntılı şekilde bilgi verebilirim. Allah'a emanet olun.